Ölüm, hayattaki tek kesinlik ama gizemini korumaya devam ediyor. Son nefesimizden sonra ne olduğunu hepimiz merak ediyoruz. Bir yere gidiyor muyuz yoksa hiç gitmiyor muyuz? Bu, filozoflar ve sıradan insanlar tarafından da düşünülen bir soru. Kesin cevaplar hala anlaşılmaz olsa da olasılıkları keşfetmek rahatlık ve bakış açısı sağlayabilir. Ölümden sonraki hayatın gizemlerini araştırırken bana katılın. Bilimsel teorileri inceleyeceğiz. Farklı manevi inançları keşfedeceğiz ve ölüme yakın deneyimlerin ilgi çekici anlatımlarını dinleyeceğiz. Unutmayın, bu yolculuk yargılamakla değil, anlamayla ilgili. Bilinmeyene açık yüreklilikle ve açık fikirlilikle yaklaşmakla ilgili. Bilim, fiziksel dünyayı anlama arayışında ölüm hakkında bazı bilgiler sunuyor. Biyolojik açıdan ölüm, tüm bedensel işlevlerin durmasıdır. Kalplerimiz atmayı bırakıyor. Beyinlerimiz çalışmayı durduruyor. Vücudumuz doğal ayrışma sürecine başlıyor. Bazı bilim adamları bilincin beyin ölümüyle sona erdiğine inanıyor. Diğerleri ise enerji gibi bilincin yok edilemeyeceğini ancak dönüşebileceğini teorize ediyor. Atom altı parçacıklarının keşfiyle kuantum fiziği, mevcut anlayışımızın ötesinde olasılıklar öneriyor. Bilim, ölme fiziksel sürecine ilişkin değerli bilgiler sağlarken, ölümden sonraki yaşam sorusu mevcut kapsamının dışında kalmaktadır. Tarih boyunca dinler, ölüm karşısında teselli ve rehberlik sunmuştur. Her inanç, ölümden sonraki hayata kendi benzersiz inançları ve gelenekleri tarafından şekillendirilen kendi resmini çizer. Hristiyanlık ve İslam gibi bazı dinler, nihai bir yargılamanın ardından sonsuz ödül veya cezaya inanırlar. Budizm ve Hinduizm gibi diğerleri ise ruhun yeni bir hayata yeniden doğduğu reenkarnasyon kavramını benimser. Bu farklı inançlar, ayrıntıları farklı olsa da, hepsi dünyevi varoluşumuzun ötesinde bir anlam ve süreklilik için insan arzusundan bahseder. Dördüncü bölüm, Uçurumdan Fısıltılar, Ölüme Yakın Deneyimler. Ölüme yakın deneyimler veya ÖYD'ler, ötesinde nelerin olabileceğine dair baştan çıkarıcı ancak öznel bakışlar sunar. Ölüme yaklaşan insanlar genellikle benzer deneyimler bildirirler. Huzur duygularını, beden dışında olma hislerini, ölen sevdikleriyle karşılaşmaları veya ışık tünellerinden geçmeyi tanımlarlar. Bazıları ÖYD'leri halüsinasyonlar olarak reddederken, diğerleri onların ölümden sonraki hayata bir pencere sunduğuna inanıyor. ÖYD'ler üzerine araştırmalar devam ediyor ve önemleri bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Bununla birlikte bu deneyimlerin onları bildirenler üzerindeki derin etkisi inkar edilemez.
5. Bölüm Gizemde huzuru bulmak. Öldükten sonra ne olduğu sorusu bu yaşamda kesin olarak cevaplanamaz. Araştırma yapabilir, inançları keşfedebilir ve ölümden sonraki yaşamla ilgili anlatıları düşünebiliriz. Yine de gizem devam ediyor ve belki de bu iyidir. Bilinmeyenden korkmak yerine ona kucak açmayı seçebiliriz. Hayatımızı en dolu şekilde sevgiyle, amaçla ve nezaketle yaşamaya odaklanabiliriz. İster bilimsel araştırmada, ister manevi inançta, isterse sadece şu anın güzelliğinde teselli bulalım, ölüm gizemine açık yüreklilikle ve merak duygusuyla yaklaşalım.